Bunun dışında sahnenin dekoru var. Sahnenin arka planı. Şu an beyaz bir arka plan seçili. Buraya tıklayarak sahnenin arka planının nasıl olması gerektiğini seçebiliriz. Mesela nasıl olsun? Havuz olabilir. Ee, gökyüzü olabilir. Gökyüzü ve yeşillik olan bir çizim olabilir. Şato olabilir. Böyle güzel bir manzara olabilir. Şehir ışıkları olabilir. Yani buradan kategorilere göre de seçim yaparak e, burayı doldurabilirsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Ben burayı bunu, bunu seçeceğim. Arka planımız böyle olsun. Dekorumuz bu şekilde. İsterseniz burada da yine dekor çizebiliyorsunuz. Şurada dekorları silelim. Kullanacağımız dekor tek. Yani şimdi bu var olan dekora eklemeler falan yapabiliyorsunuz. Şunu da sildik. Bir tane dekorumuz var. İşte rastgele seçim yapmak için yine sürprizi seçebilirsiniz. Şöyle gördüğünüz zaman bizim e, sahnemiz dekorla birlikte ve kuklalarla birlikte, iki farklı kuklayla birlikte bu şekilde. Kediyi biraz küçülteyim. Daha güzel dursun. Mesela kedinin böyle bir e, geçişi var. Gayet güzel. Evet. Sahnemizi, kuklaları, dekoru ve genel arayüzü anlattık.